Sevgili seyirciler, birçok medeniyete ev sahipliği yapan Tokat'ta onlarca tarihi eser bulunuyor. O noktalardan biri de kent merkezinde tarihi Sulu Sokak Çarşısı. dokuz yüz adımda dokuz yüz yıllık eserlerin gezilebildiği tarihi çarşı ziyaretçilerini tarih yolculuğuna çıkarıyor. O yolculukla sizleri baş başa bırakalım. Saat başında T R T Haber'de haber akışı hız kesmeden devam edecek.
Yağıbasan Medresesi, Deveciler Hanı, Takkeciler Camii ve daha niceleri. Sulu Sokak Çarşısı dokuz yüz adımda dokuz yüz yıllık tarihi gözler önüne seriyor.
Burası bizim Sulu Sokak bölgemiz. Deveciler Hanı olarak da geçiyor. Deveciler bölgesi olarak da geçiliyor. Arka taraf hemen Yağıbasan Medresesi'nin arkası Deveciler Hanı. Tarihin ilk beş yıldızlı oteli diyebiliriz. Takkeciler Camimiz ve yine de tarihi dokuya uygun bu aksın içerisinde iki tane müzemiz var.
Tarihi çarşı Tokat kent merkezinde bulunuyor. Birçok medeniyete ait onlarca esere ev sahipliği yapıyor.
Bu meydana cephe veren on üç tane anıtsal eser var. Ve bunların dönemi ne? Danişmentli, Selçuklu, İlhanlı, Eratna, Osmanlı dönemine ait. Yani dokuz yüz yıllık Anadolu'daki varlığımızın buradaki hüküm süren Türk İslam devletlerinin eserlerinin bir arada görülebileceği bir mimarlık tarihi laboratuvarı gibi bu şey.
Tokat Kalesi eteklerindeki Sulu Sokak Çarşısı ziyaretçilerine eşsiz bir tarih yolculuğu sunuyor.
Akşamları çok güzel olur çünkü muhteşem bir kale silüeti var. Burası hiç işgal görmemiş. Bu kalede hiç işgal görmeyen kalelerin başında geliyor. dokuz yüz adımda dokuz yüz tarih. Birçok medeniyet ve kültürün eserini aynı lokasyonda görebileceğiniz nadir yerlerden bir tanesi.
Sulu Sokak Çarşısı'nda restorasyon ve düzenleme çalışmaları hızla tamamlandı. Bölge son yıllarda kente giden turistlerin uğrak mekanı haline geldi.